Ya Rabbi, bu kadar iştahlı bir aileye, bu kadar iştahlı çocuklara sen böyle kursaksız bir anayı nasıl nasip ettin? Yani şu anda Antep yemekleri yiyoruz. Sağ olsun abimiz hep birlikte dedi ki bu kadar işi Antep işinden hallettik, hep birlikte bir Antep yemeği yiyelim.
Bak, analığım da burada görüyorsunuz. Baş görümce. Ve annem bu kadar yemeğin içinde patlıcan salatası yiyor ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Seninle yemeğe çıkmak niye bu kadar bana eziyet?
Masrafsızım.
Başka masrafları var ama.
Senin yaptığın masrafların
<laughs>
Ama bak Kadir'cim bak yemekten kısıp oraya arttırıyorum.
yanında.
Ama şimdi ikisi olsa ağır gelir.
Aynen, aynen. Afiyet olsun.
Anneciğim onu çok mu görüyorsun?
Arkadaşlar Ahmet Yahya ile gelinlikçide karşılaştık. Ve gözlüğünü bana hediye etti değil mi Ahmet Yahya? Yakıştı mı bana? He?
Yakıştı öyle.
He, malı gidiyor diye canı gidiyor. Yüzünden belli değil mi? <laughs> Sen nerelisin?
İşte Trabzonlu.
Nereli? Ne?
Trabzonlu.
Trabzonlu. Ha? Malının peşine düştüğünden anlamalıydım zaten. Yakıştı mı bana gözlük?
Yakıştı.
Hadi o zaman bir sarıl şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Sarıl bir. Sen beni nereden tanıdın? Nerede izliyorsun sen beni?
Yesim ne?
Nerede?
Yesim ne?
Resimde izliyorsun.
Evet.
Televizyonda gördün mü beni hiç?
Ya.
Ya, telefonda mı gördün?
Evet, sen Trabzonlu.
O zaman bir kere der misin ben Kadir abiyi çok seviyorum diye?
Dedim.
Ben Kadir abiyi
Çok seviyorum.
çok seviyorum. Ben de Ahmet Yahya'yı çok sevdim. Ansiklopedi gibi ismi var. Bak Ahmet Yahya. Evet. Sonunda evime kavuştum. Bir duş aldım, bir yıkandım. Ele kertilmişim, ele sabunlanmışım. Beyaz sabunu ayrı vurdum. Mavi bir tane kokulu sabun var, onu ayrı vurdum. Az daha matiye elim gidiyordu ki la ilahe illallah dedim, kendimi hamamdan dışarı attım. Şimdi şu yatağa ızıcık uzanmak istiyorum ben. Eğer birkaç saat ses alamazsanız uyumuşum demektir. Ondan sonra kalkar artık şöyle bir kendime gelirim, belki bir çay içerim ama biraz uyumak istiyorum. Çünkü gece de geç yattım, sabah erken kalktım, daha ayaklarımın altı şişti. Oy Allah sen bilirsin. Zilin sesini duydunuz. Dedemin gonklu saati.
Gibi yaptım. Bu ekmeklerin içine koydum. Acım evde bütün işleri yaptım ya. Otobüse saat 8.30 geldi. 7'de bineceğiz, 8.30'da. Acıktım.
Erzincan'a gideceksin.
Erzincan'a gideceğim. Kartal'a da varmadan iki tane ekmek arası yedim. Ama dedim ben Erzincan'a kadar ne yiyeceğim şimdi? Ama acıktım.
Bir şey diyeceğim, evde yemek yiyip niye çıkmadın?
Yemedim, yemedim. İş yaptım, hazırlandım. Ay Kartal yok.
Cam sildin Allah bilir.
Kartal Köprüsü'ne gittim. İki ekmek arası bitirdim. Kız dedim Erzincan'a kadar ne yiyeceğim acaba?
Peki evde ne iş yaptın?
Ay, evde bu biliyor.
<laughs>
Narin.
Temizlememiş yer bırakmamışımdır.
Bu biliyor. Annem daha iyi biliyor.
He, evi topla ya ne bileyim iş yap.
Annenin korkusuna sabahın köründe kalkıyor cam siliyor anam.
Öyle öyle.
Evet evet. Ama Allah'ta ki ben de otobüse girdim, bir uyku bir uyku uyudum.
Kadıncağız.
Dedim iyi ekmekte kurtuldum.
Bir de horlamışsındır.
Horladım. Şoförler. Bir sefer de Raşan'la nereye gittik? Bir sefer de Raşan'la nereye gittik? Balıkesir'e gittik ya. O zaman deprem olmuştu. Raşan da beni götürdü. Raşan'la yan yana oturuyoruz. Bir tane adam durmadı bize bakıyor. Ay rahatsız oldum. Raşan beni böyle almış adamın kenarına. Adam böyle yan yan bakıyor. Ay Raşan dedim sen kurtuldun belada kalan ben. Niye dedi. Ha dedim bu çok pis pis bakıyor dedim. Şöyle bir kaşını çattım böyle adama baktım. Adam bir daha bakmadı. Uyumuşum. Ama o zaman deprem oluyordu ya, hep korkuyorduk ya. Araba sallarken otobüs ben kalktım. Ay Raşan deprem oldu. Ama bir koştum dedim şoföre. <laughs> Raşan dedi, sakin ol, sakin ol.
Temizlik tutkusuyla sosyal medyada nam salan ünlü sunucu Kadir Ezildi evleneceği haberleriyle magazin manşetlerini süsledi. Düğün için hazırlıklara başlayan Kadir Ezildi bugün ise bohça alışverişine çıktı. Her zamanki enerjik ve pozitif tavırlarıyla dikkat çeken Ezildi alışveriş turunda seçtiği altın detaylı tepsiyle dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde müstakbel eşi, ailesi ve komşularıyla birlikte hazırlıklara başlayan Ezildi mağaza mağaza gezerek alışveriş yapmaya başladı. Bugün ise Kadir Ezildi bohça alışverişine çıktı ve o anları an be an takipçileriyle paylaştı. Özellikle gold detaylı tepsi büyük beğeni topladı. Aynı zamanda Kadir Ezildi'nin sır gibi sakladığı müstakbel eşinin Gamze Türkmen olduğu da öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.
Temizlik tutkusuyla sosyal medyada nam salan ünlü sunucu Kadir Ezildi evleneceği haberleriyle magazin manşetlerini süsledi. Düğün için hazırlıklara başlayan Kadir Ezildi bugün ise bohça alışverişine çıktı. Her zamanki enerjik ve pozitif tavırlarıyla dikkat çeken Ezildi alışveriş turunda seçtiği altın detaylı tepsiyle dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde müstakbel eşi, ailesi ve komşularıyla birlikte hazırlıklara başlayan Ezildi mağaza mağaza gezerek alışveriş yapmaya başladı. Bugün ise Kadir Ezildi bohça alışverişine çıktı ve o anları an be an takipçileriyle paylaştı. Özellikle gold detaylı tepsi büyük beğeni topladı. Aynı zamanda Kadir Ezildi'nin sır gibi sakladığı müstakbel eşinin Gamze Türkmen olduğu da öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.